Tekrardan merhabalar. Yaz dönemi yayıncılık açısından zordur. İnsanlar koca bir yılın stresini iki aya sığdırırlar. Ve o iki ay da yayıncılık açısından durgun bir dönemdir. Sanatçılarımızın emeğine duyduğumuz saygıdan dolayı biz de kısa bir süre ara vermek zorunda kaldık. İnanıyoruz ki kanalımızın takipçileri tatillerini boşa geçirmemişlerdir. Çünkü bizi takip edenlerin en önemli özelliği edebiyatı sevmeleri. Kitaplarını yanlarından ayırmayan bir izleyici kitlemiz var. Şiire gönül vermiş, şiiri seven, şiiri yakından takip eden küçük ama derin bir topluluğuz biz. Bize gelen dönüşlerden, önerilerden, paylaşımlardan bunu anlıyoruz. Evet, nedenini az önce söylediğim gibi kısa bir süre ara vermiştik. Şimdi hasret giderme zamanı. Şimdi şiirle buluşma zamanı. Kanalımız şiirle yürüyüşüne başlamadı elbette. Ancak şiir yürüyüşümüze eşlik etti ve birlikte duygular çoğalttık. Şiir bir okyanus derinliğidir. Denize yansıyan gök mavisidir. Gecelerin sessizliğinde düş yoldaşıdır. Şiir öyle zamanlarda öyle duygular yaşatır ki kimin yazdığına bakmayız. Bazen de şiiri yazanın o engin duygularını anlamaya çalışır ve şairine büyük saygı duyarız. Şairin sesini duyarız ve o sesin peşinden koşarız. Daha doğrusu şiirinin peşinden gideriz. Şiir bulunduğumuz yerin sesidir. Yürüdüğümüz bir vadide kuş sesinin yankısıdır. Dağın zirvesinde yüzümüze vuran güneşin parlaklığının, saçlarımızı savurduğumuz rüzgarın sesidir. Deniz kıyısında dalgaların sesidir. Şehrin kalabalığında ve gürültüsünde ruhumuzun sesidir. Şairden şiirine başlarken şiir bizi çağırdı ve şairlerle buluşturdu. Burada aradığımız tek bir ölçüt var. Cinsiyetçi ve ırkçı şiirden uzak duruyoruz. Biz şiirin büyüsüne inanıyoruz. O büyü asla ve asla cinsiyetçiliğe ve ırkçılığa değmez. Değerse de zaten o şiir olmaz.
Bizim için şiir, duyguların müzikal akışıdır. Bizim için şiir, her dizenin insanlığımıza biçtiği değer ve barışın yüceliğidir. Şairden şiiri Dersim'den bir şairi konuk ediyor. Konuğumuz sevgili Burhan Gündoğan. Dersim coğrafyasının her haliyle ördüğü şiirlerinde Munzur coşkusu vardır. O, Dersim'i köy köy, dere tepe, dağ boyunca gezi yazılarında işlemiştir. Şiirinde de görürüz bunu. Ancak şiirinde çok daha farklı bir anlatım vardır. O acılı coğrafya, lirik sözcüklerle, doğasıyla, her türlü ihtişamıyla yer bulur onda. Burhan Gündoğan, Dersim'e sıkışan bir şair değil. Oranın gizemini sözcüklerine taşır, yoğurur ve tanıklığını öyle dizeleştirir. Gül bahçelerinde gezer, şehrin ışıklarında yürür, insan kalabalığında onların adımlarında şiiri arar. O, şiirin evrensel yanına gönlünü kaptırmıştır. İnançlarını şiirle anlamlı kılmış ve sabahı omzundan öpmüştür. Sözü şairine bırakma zamanı.
Ah o evler, güne bakan çiçeği gibi başını güneşe verirler cele karşı. Yazın yanar, kışın üşürler. Gül ömürlü şimdi yüzleri. Hangisine baksan hemen solup giderler. Bir ömür sığdıramamışlar içlerine kurvarik devler.
Daha dengini indirmeden bir sürgünden bir sürgüne giderler. Uzak ya da yakın fark etmez. Görücüye gelenlere yüzünü gösterirler. Gölgesinde çay içmeye müsaade etmezler. Kurvarik'te bir öğlen sonu düştük yola. Sıcak mı sıcak? Çıtırtıyla gidiyor her ayak. İçte titrek korkular, alevler yüzlere kadar. O toprak yol, vişne çürüğüne gülümser gibi sevdiriyor kendini. Başına buyruk, yol alıp gidesi geliyor insanın, yüreğindeki gezginciyle. Dağlar dumanla kaplı. Alevler beş koldan sarmış her yanı. Durup bakmaya mı, yoksa içindeki zamanı omuzlamaya mı? Bir nefes kadar yakın, sımsıcak öpüş olmuş alevler. Ya değilim, sizdenim diyor gözlerimizi acıtan keder. Ne desem kendimden giderim. Gittiğin zamanlar içinde hep o yolculuk. Kalbin gözlerine atardı seni. Ne çok yüklenirdin acılarla. Bir dur durak yok muydu sana inip gideceğin? Bakardın otobüs pencerelerinden. Anlar içinde bölünürdün yolculuklarında. Sonra hüznün dalgası gelir bulurdu seni. Bir damla kayar gözlerinden, o damlada erirdi. Bir damlada deniz, bir denize fırtınaydın. Dönerdin yolun sancılı yanına. Kayıp gidenler içinde yanan dağlar gelirdi gözüne. Derin bir ah olurdun yalvar yakar alevler içinde. Sen hep yanan bir kalptin öfkeyle dolan. Yollar ya pusu ya ateşti. Kaçıncı acının hanesinde şarkılar mırıldandın? Biz tarihten almışız bu yangınları. Dedelerimiz elleri böğründe bakmışlar isli evlerine. Burada her sabah dumanla kalkıyoruz. Ve her sabah koca adamların yalanlarıyla durmadan yıldızlar kayıp düşüyorlar. Alkor üstünde büyüyor yürekler. Aman vermeyen acılar içinde. Bir sürgünün çocukları olmuşuz yaşadığımız kentlerde. Nereye gitsek o yalnızlık bulur bizi. O rüzgar paramparçadır öfkesinde.
Gideceksin, biliyorum. Sabahın yüzüne yürümeleri ardında bırakarak, kan kokusundan iğrenip yüzünü ekşiterek ve yaşayabileceğin şehirler umarak. Gittiğin yerde bir yanın eksik, bozkırda yalnız bir ağaç ararsın, sen o sabahların çocuğusun. Söyleşmek için bakarsın. Ne yana dönsen güneşi vurmuşlar. Hangi ağacı arasan gölgesini satmışlar. Yalnızlığın da ipini çekmişler biliyorsun. İçinde keder yuvalanır, gider beton bariyerlere iner. Yol alırdım seninle, kokun gelirdi yol boyu gidişlerimizde. Sana dönerdim ve kayardı dağlara gözlerim. Dersim dört dağ içine der gülerdin. Her acının bir anası var. Küçük yaşamına büyük düşler dizerdim. Seninle baktık pencerelerden sulara. Seninle yakın, seninle uzaktık oralarda. Suyun sesine mühürdü gözlerin. Susup kalırdın sular ülkesinde. Ne çok üzülürdün hayatın serüvenine. Sanmıştın ki susmakla kurtulurdun. Oysa ömrün dikiz aynası peşinde. Hiç kaçarın yoktu senin. Şimdi yorgun düşmüşsün sayfalar arasında. Gün batımlarına gider sesin. Güleç yüzünü asmışsın. Ay seslense keder dağıtır. Çok çocuksun. Senin gözlerinde geçer şimdi su biliyorsun. Kurvarik devlere sor, bilirse onlar bilir.